Halil ile Zeynep'in düğün hazırlıkları başladı. Aralarındaki tüm intikam oyunları sona erdi. Yakında kötülük dolu hikayeler sona erecek ve yerini aşk dolu sahneler alacak. Halil, en kısa sürede Zeynep'e aşkını itiraf edip evlenme teklifinde bulunacak. Halil, Zeynep'e aşkını itiraf edecek ama bu itiraf öncesinde önemli bir gerçeği öğrenecek. Gerçekleri öğrendiğinde Halil, Songül'ün karşısına çıkıp ona hesap soracak. Songül, masum olduğunu savunacak ancak Halil ona inanmayacak ve dinlemeyecek. Bu olayın sonucunda Halil, Songül'ü konağın dışına atacak ve hemen ardından polisleri arayarak tutuklanmasını sağlayacak. Peki Halil'in keşfedeceği bu gizemli gerçek nedir? Cevap basit. Halil, yaşanan tüm kötü olayların aslında Songül'ün bir oyunu olduğunu anlayacak. Böylece dizimizdeki kötü günler sona ererken Halil ve Zeynep'in aşk dolu hikayesi başlamış olacak.